Survival sunucumda daha önceki bölümde haydutlar tarafından her şeyi patlatılan oyuncu intikam için chatte iş aradı ve bir kişi çağırdı. Hükümdar oyuncuya iş için gereken malzemeleri verdi. Oyuncu ise hemen işe başladı. Hükümdarın evinin temellerini yapmaya başladı. Günün sonunda ise evi bitirdi. Hükümdar ise yaptığı güzel işten dolayı ona parasını verdi. Oyuncu aldığı elmasları markette sattı ve kazandığı parayla kendi ve yeni yerleşim yeri için tüccardan eşya satın aldı. Herkesten uzak bir yere kendi base'ini inşa etmeye başladı. Bir süre sonra tekrar geldiğimde oyuncu base'ini kurmuş, burada çiftçilik ve deniz ticaretiyle gelir sağlıyordu. Oyuncu kazandığı paralarıyla eşya depolayıp, kurduğu büyü masası ile büyüler üretip ihalede satıyordu. Yeterince set yedekleyip para stoklamıştı. Artık oyuncu intikam için hazırdı. Sizler de bu özel sistemli survival sunucumuza ücretsiz katılıp oynayabilirsiniz. Sunucu giriş bilgileri ekranda mevcut.